Diamond Tema diye bir serseri çıkıyor, Peygamber Efendimiz'e hakaret ediyor. Ama bakıyoruz, bu serseriyi sahiplenenler var. Ve hakkında efendim işte savcılık soruşturma başlatmış. Vay efendim nasıl başlatılmış? O zaman şeriat isterim diyen hakkında da başlatması gerekirmiş. Kim söylüyor bunu? İşte sözde milliyetçi Atatürkçü olduğunu ifade eden ama özde neo faşist bir partinin basından sorumlu genel başkan yardımcısı söylüyor. İslam düşmanlığı yapıyor. Neymiş efendim? Şeriat isterim diyen de yargılansın. Hanımefendi, bu serseri şeriata karşıyım dediği için savcılık soruşturma başlatmadı. Olayı bakın nasıl çarpıtıyorlar. Şeriat isterim demek ya da monarşi isterim demek ya da demokrasi isterim demek, bunlar biraz yönetim modelidir. Bunu demokrasi içerisinde bir ifade hürriyeti olarak görürüz. Ama birisi kalkar da benim peygamberime hakaret ederse bu ülkede, üstelik burası İslam'ın kalbidir. Burası Türk İslam dünyasının kalbidir. Türkiye'de, üstelik Türkiye'ye sığınan birisi bunu söylerse, ki kim söylerse söylesin bir önemi yoktur. O zaman biz buna müsaade etmeyiz. Hukuk buna müsaade etmez. Bunu görmezden gelemeyiz. Ve gereğini hukuk içerisinde devletimiz ve hukuk sistemimiz yapar. Onun için hiç kimse bunu şeriat istiyordu, şeriat istemiyordu tartışmasına dönüştürmesin. Burada mesele şeriat meselesi değildir. Mesele son peygamber. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e atılan iftira ve üstüne edilen hakarettir. Elbette bunun karşılığını görecektir. Büyük Birlik Partisi'nin ve Alperenlerin var olduğu Türkiye'de bunu söyleyenin yanına kar kalmayacaktır. Evet. Herkes haddini, hududunu ve sınırını bilecektir. Sınırını aşmayacaktır. İslam ülkesinde, Türk İslam ülkesinde bizim Türklüğümüze de, Müslümanlığımıza da, Peygamberimize de, Kur'an-ı Kerim'imize de, kutsal kitabımıza da kimse hakaret edemez. Hakaret eden bunun bedelini öder. Çünkü biz kanımız aksa da zafer İslam'ın diyen Türk İslam ülkücüleriyiz.